Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda telefon ekranımızı bilgisayarımızın ekranına nasıl yansıtabileceğimizi ve arkadaşlar nasıl müdahale edebileceğimizi, yani mouse'la nasıl müdahale edebileceğimize bakacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunun için telefonumuzun ayarlar bölümüne giriş yapmamız gerekecek. Şimdi ayarlara girdikten sonra en aşağı kaydırıp sisteme giriyoruz arkadaşlar. Telefon hakkındaya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın ben de geliştirici seçenekleri açık. Sizde açık olmadığı için buradaki en alttaki derleme numarasının üstüne 5 kere basıp şifrenizi girip açmanız gerekiyor geliştirici seçeneklerini. Daha sonra arkadaşlar geliştirici seçeneklerini bakın bende açık, sizde de burası açık olacak. Burayı bir kere tıklıyoruz arkadaşlar ve şuradan sizde USB hata ayıklaması kapalı olacak. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Tamam deyip. Şimdi arkadaşlar telefondaki işlemimiz bu kadardı. Bilgisayara geçelim ve bilgisayarda nasıl işlemler yapacağımıza hep birlikte bakalım. Şimdi bilgisayardan devam edelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz. Çünkü küçük bir yazılım indireceğiz. Bu yazılımı ne için indirdiğimizi anlatacağım size arkadaşlar. Ben şurada hemen kayıtlıydı. Ben bunu arkadaşlar açıklamalara koyarım bu linki. Oradan tıklayıp indirirsiniz. Şimdi bakın burası açılınca aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Şurada bakın Windows için diyor. Şu SCR CPY yazan bölümü bir kere tıklayıp indiriyoruz arkadaşlar. Bu bende yüklü olduğu için ben indirmeye devam etmeyeceğim. 22 MB. Şimdi arkadaşlar bunu indirdik. Bunu niye indirdik? Çünkü biz yansıttığımız zaman görüntümüzü bu küçük yazılım hem kaliteyi artırıyor arkadaşlar, hem de mouse ile telefonun üzerine geldiğimizde kontrol etmemize yarıyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi neredeymiş program? Bakalım. Evet bakın program burada. Daha doğrusu yazılım burada arkadaşlar. Şimdi burada yazılımdan önce telefonumuzu bilgisayarımıza USB kablosuyla bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, bağladıktan sonra bu uygulamayı, daha doğrusu bu yazılımı indirdiğimiz yerden gelip şurada bakın exe dosyası var. SCR CPY exe. Bunu bir kere çift tıklıyoruz arkadaşlar. Çift tıkladıktan sonra bakın telefonumuza şu an USB hata ayıklaması izin verilsin mi seçeneği geldi. Burada tamam diyoruz arkadaşlar. Daha sonra uygulamayı kapatıyoruz.
Tekrardan arkadaşlar aynı uygulamayı çift tıklıyoruz. Ve bu sefer gördüğünüz gibi şu an tabi ses kaydı olduğu için, ses kaydı yaptığım için arkadaşlar ses kaydını alıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın mouse ile, hatta şöyle yapayım, bakın mouse'un scroll down tuşuyla, yani bu üstündeki döndürme tuşuyla direkt döndürebiliyorum. Bakın şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın herhangi bir uygulamayı açalım. Gördüğünüz gibi rahatlıkla uygulamaları kullanıyorum arkadaşlar. Bakın. Bir tek arkadaşlar şöyle çekip de hani bırakma hamlesinde mouse biraz sıkıntı çıkartıyor. O yüzden çarpıya basarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey problemsiz çalışıyor uygulamada. Bu şekilde arkadaşlar telefonunuzun ekranını bilgisayarınıza yansıtabilir ve mouse ile rahatlıkla arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. Ve kanalıma destek olmak için arkadaşlar abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.